Tabii ki de gezmeye gideceğim.
Gezmeye mi gideceğiz yoksa odanda oyuncaklarınla oynayacağız mı?
Gezmeye gideceğim.
İstersen gel oyuncaklarını arkadaşlarına gösterelim ha? Barbie'lerini.
Olur oyun ama oynayacağız.
Tamam hadi gel bakalım. Gel hadi devam edelim. Sen oyuncaklarını aç, arkadaşlarına göstermeye başlayalım, tamam mı? Bakalım nasıl oynayacağız.
<laughs> Ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, burası Defne'nin odası. Değil mi Defne?
De anne aslında burada yatan değil mi?
Evet, burası Defne'nin yatağı.
Şimdi arkadaş.
Burası dolabı ve dolabında
Bakın.
oyuncaklarını burada saklıyor.
Elbiseleri buradan.
Evet, elbiseleri de burada.
Anne ben giderken bunu giyeceğim. Çekerken video. Tamam.
Tamam hadi şimdi sen oyuncaklarını çıkart bakalım.
Bakın gördüğünüz gibi elbiseleri. Artık.
Evet, bu Barbie'nin havuzu değil mi Defne?
Evet.
Kardeşin de gelsin şöyle.
Evet. O benim kardeşim arkadaşlar.
Bu da Defne'nin kardeşi arkadaşlar. Çok yaramaz.
Bakın Barbie evi.
Evet, onu istersen şuraya kur Defne.
Babam bana doğum gününde bunu aldı.
Evet, babası doğum gününde aldı onu Defne'ye. Doğum günü hediyesi. Aç bakalım havuzunu. Havuzunu da koy buraya.
Kapatalım arkadaşlar. Şimdi yerleştireceğiz de.
Evet, şöyle yatağını kuralım.
Sandalyelerini alalım belki.
Tamam, bu böyle Barbie'nin tuvaleti.
Evet.
Anlat kızım Barbie'nin evini.
Evet arkadaşlar böyle bir tane yatak kurmuşlar. Sandalyeler. Kapı açık kalmış sinenmiş. Barbie şeyini kırmış.
Aha, nasıl kırıldı o?
İşte kırdı.
Tamam. Tamam neyse dursun onu. Sonra baba yapar.
Evet ama çöpe attık.
Bu Barbie'nin tuvaleti arkadaşlar. Şöyle açalım. Bakın.
İçinde de öyle.
Böyle kapanıyor.
Bakayım videomuz öyle başladı.
Bu yatağı. Bu da havuzu değil mi Defne?
Evet arkadaşlar. Anne şunları bir
Evet. Burada şöyle küçük bir mutfağı var Barbie'nin.
şöyle bir arabasını alıyorum.
Burada kapısı var. Şurada sandalyeler var.
Arkadaşlar bu da Barbie'nin arabası, göster bakalım anne.
Evet, bu da Barbie'mizin arabasıymış. <laughs> Evet, o da orada dursun.
<laughs> Anne bu şeylerden.
Tamam.
Başka biriler. Bu da dolabı.
Şöyle. Normalde buralarda resimler vardı ama Defne hepsini kopartmış değil mi Defne?
Ha evet.
Bu da Barbie'mizin dolabı.
Evet, o da Barbie'mizin dolabı. Bu Elsa'mız.
Dolabımızı kapatıyor.
Alacak bir şey yoksa daha kapat.
Yok.
Tamam, kapat.
Anne
Bunlar Barbie'lerin kıyafetleri sanırım.
ben gelin olacağım. Hadi şimdi oynamaya başlıyoruz. Hadi anne, bu senin Barbie. Al.
Bu Selin'in olsun. Tut Selin bunu. Defne'nin kardeşi.
Çünkü az olsun. Tamam.
Tamam. Elsa da benim olsun.
Hadi şimdi başlıyoruz. Gidiyoruz.
Hadi bakalım Defne.
Selin bebeğim, Selin'imiz ulayına yaptıracak bebeğine.
Dolabını da aç Barbie'nin. Benim Elsa'm da biraz yatsın burada böyle. Belki uyur. Şöyle. Elsa yatsın. Bu Elsa'nın elbisesini...
İşte
Defne! Elsa'nın elbisesini başka giydirmişsin kızım. Bu değil onun elbisesi. Aa, şurada.
anne ben taklit edeceğim.
Evet. Hadi sen giydir bakalım, arkadaşların da görsün nasıl giydiriyorsun.
Arkadaşlar ben 4 yaşına geldim.
Evet, Defne 4 yaşında.
Döngüde pastam deniz kızılı oldu.
Evet, geçen daha yeni doğum günüsünü yaptık Defne'nin.
Evet, arkadaşlarım geldi.
Bir sürü arkadaşları geldi.
Söyleyeyim mi?
Deniz kızlı doğum günü yaptık.
Şimdi
Evet arkadaşlar, Defne şimdi Elsa'nın eteğini giydiriyor.
birazcık arkadaşlar şöyle aşağı ineceğiz. Biraz yıkalar.
Selin. Evet, Defne'nin kardeşi çok mızmız ağlıyor bugün.
Arkadaşlar evet oluyor.
Evet, bakalım Defne. Wow.
Ben senin Barbie'm bu.
Selin Elsa'yı istiyor sanırım. Defne onun için ağlıyor. Al bakalım Selin. Tamam mı? Hı, al bakalım ablası.
Al bu senin olsun annemize.
Tamam, al. Bunu ikiniz oynayın.
Hayır ya. Tamam.
Şimdi Defne'nin ayakkabılarını, kızım orada bir sürü ayakkabılar var. Onları diz dolabına kardeşini görmeden.
Anne ver. Anne ver.
Ha.
Yazamın şeyi bizde unutmuş.
Evet, Beyza'nın elbisesi bizde kalmış.
Anneannem kokuyor, anneannem kokuyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar mutfak şeyi gördüğünüz gibi mutfak şeylerini şuraya koyuyorum.
Şimdi evet, bunlar Barbie'nin sanırım değil mi Defne?
Evet anne, burası bizim evimiz.
Barbie'nin bunlar. Heh.
Tamam.
Evet, bak böyle bir küçük minnacık böyle bir küçük tenceremiz var.
Evet ama
Şöyle bir tane ekmek kutusu var. Kaşık var.
anne durar mısın bir?
Böyle iki tane.
Sen bir söyle de anne arkadaşlar göster.
Defne şunları tak dolabının raflarına.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Bunu da tak.
Sen arkadaşlar şeyleri göster, ben de dizim ayakları bir ara.
Bunları da tak. Tamam, ben gösterdim. Barbie'nin arabası, evi.
Bakın arkadaşlar burada çiçek var.
Bunlar da kıyafetleri.
Bunlar da kıyafetleri Barbie'nin. Burada Selin.
Evet.
Defne'nin kardeşi ağlamış birazcık. Ama küçük şeyler ağzına atarsın.
Yazık değil mi? Yazık değil mi? Karnından doldu anne. Ben de doldum.
Evet Defneciğim, devam et.
Balık kurdu annesi.
Aa bak burada ayakkabı var. Bunu da al istersen. Bunun teki orada mı?
Sanki bu
Evet Defne, ne yaptın?
şu anda düzemedim de aklıma fikir geldi.
Ayakkabıları dizebildin mi?
Ayakkabıları buraya koyacağım.
Aa evet, mantıklı.
Evet, Selin hiç alamaz. Şu anda arkadaşlar video çekiyoruz. Annemin bir kargo geldi.
<laughs> Evet, demin kargo gelmişti. Kapıyı açtık. Şimdi devam ediyoruz değil mi Defne?
Evet arkadaşlar, Selin de çok şımarıyor. Biliyor musun? Selin yürüyor. Melis gidiyor.
Selin, nine. Selin burayı çok seviyor. Böyle açıp açıp dağıtıyor ama nine. Hayır.
Ben hayır duruyorum.
Gel bakalım.
Anneme çağırıyorum, o da geliyor bir arada.
Evet, Defne şimdi Barbie'sinin elbisesini giydiriyor sanırım.
Hayır, ipine bağlıyorum.
Ha bak giydirmiş. Evet, ipini bağlıyor. Doğru. Aa Defne. Kırılan.
Karışma, karışma.
Defne, kırılan şey bu mu yoksa?
Evet işte.
Tamam, bulduk. Bunu takarız sonra. Bakın kırılmış arkadaşlar. Barbie'nin yemek masasının altı. Ama bunu takabiliriz sanırım.
Ne yapıyorsun ya? Biliyor musunuz arkadaşlar?
Sonra deneriz onu.
Selin şaşırı çek. Hani şu dolabı çekelim de.
Aa Selin dağıtıyor buraları.
Selin'i atalım buradan. Sanıyorum arkadaşlar bunu böyle yapabiliriz.
Evet Defne, takmayı dene bakalım. Selin gel kızım.
Ha, Selin yapma, ben yapamıyorum. Ay.
<laughs> Selin gel aşkım birazcık böyle abla yapsın. Bak abla yapıyor, gördün mü? Evet Defne abla. Bak merhaba, ben Barbie. Nasılsınız?
Onu ay yapabildim arkadaşlar.
Wow arkadaşlar bakın Defne kırık olan masayı yaptı Barbie. Kızım sandalyeleri de koy yanına şimdi.
Anne havaş koy.
Evet Defne. Defne sandalyeleri de koy kızım yanına.
Anne Selin, sakın bırakma onu.
Sandalyeni de koy.
Anne havaş koy.
Bunları da diz böyle.
Anne bir şey söylüyor. Havaş koy. Yoksa düşebilir.
Evet tamam, sandalyeleri düzelt.
Bakın arkadaşlar şaka.
Evet bu da Barbie'nin şapkası değil mi Defne?
Bir tane daha böyle bir elbise.
Evet, bir tane daha böyle bir elbisemiz var.
Annemiz, Sinem'in annesi, Sinem bu dolabı hediye etmişti. Sen de bana hediye etmiştin.
Evet kızım, hadi şimdi devam et.
Tamam.
Barbie'nin sandalyelerini düzeltelim.
Onu alabilir. Dur seninle bir şey verelim de bize rahat.
Defneciğim o sandalyeyi de düzelt.
Alır.
Bunu koy masanın üstüne. Tavayı koy. Barbie yemek yapıyorsun. Bunları koy. Ekmek şeyini.
Tamam. Dur. Ay dolar şu bizi çok rahatsız ediyor. Biraz şunları takalım.
Tamam. Evet.
Şimdi bardakları yıkayalım. Yıkayalım.
Süpersin Defne.
Oo, ikisi düştü. Bakın arkadaşlar kaşığımız.
Aa, Selin geliyor.
Bakın gördüğünüz gibi.
Evet.
Ay sakın bırakma dedim ben. Sakın bana.
Ama o da oynamak istiyor.
Sakın sakın tut.
Hadi Barbie'lerini yatıralım şimdi buraya. Bir tanesi yatsın. Bir tanesi böyle banyoda otursun. Değil mi? Elsa ne yapsın?
Evde de
Elsa da arabaya binsin.
hayır, evde de havuza gitsin.
Ha, havuza deniz kızını koyalım istersen.
Hayır. Senin kızın bu.
Tamam. Bunlar da Barbie'lerin elbiseleri.
Ha, arkadaşlar bakın Barbie bir şey.
Onu çöp kızım. Aa Defne, bu ayakkabının öbür tarafı. Evet işte buradaymış. Bunu da takabilirsin Defne. Aa, bunu da tak.
Aa, takamam onu.
Şunları da al Barbie dolabının içine. Süpersin.
Durun arkadaşlar.
Aa, Elsa'nın kolyesini bulduk. Bakın.
Anne takalım.
Takamadık. Şöyle yapalım. Evet işte böyle. Elsa'mız havuzda.
Elzim şu anda havuzda arkadaşlar.
Selin Su gidiyor. Selin Su. Nine aşko.
Ay. Elza. Elza.
Evet arkadaşlar. Şimdi Defne'nin kardeşini uyuttuk. Değil mi Defne?
Dilsiz izliyor.
Evet, bizi rahatsız ediyordu. Çok bağırıyordu çünkü uykusu gelmişti. Uyuttuk onu. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Defne, bebeklerinle oynamaya devam edebilirsin şimdi.
Hayır, bu benim gelinim.
Evet, o senin gelinin. Bu da Elsa'mız.
Bir Elza'mız Türkiye'de yerine oldu.
Merhaba. Aa, hani arabaya binecekti bunlar, gezmeye gideceklerdi Defne.
<laughs> Gittiler.
Gitmemişler, hani arabamız yok.
Oraya park ettiler.
Getir arabasını da bindirelim.
Yok yok, bindirmeyelim, onlar gitti gitti.
Aa, yoksa arabamız kayıp mı oldu?
Hayır, burada şey.
Ha, tamam, evet buradaymış, kaybolmamış.
Buraya park.
<laughs>
Bakın arkadaşlar.
Elsa'nın sihirli kolyesi. Sakın takma onu Elsa'ya, sonra bize büyü yapar. Değil mi? Sihir yapar bize Elsa. Bizi kara dönüştürür, donarız böyle.
Bakın. Anne, Elsa'lar kıvırcık olur.
Evet.
Benim bu arkadaşlar benim dolgam anne bağlamıyor benim dolgamı. Gördüğünüz gibi dolabın önüne yapıştırdım.
Hani dolabın içini yerleştirecektin Defne. Dolabın içi boş.
Bakın aklıma fikir geldi. Sizin uyudu ya, şimdi açabilir hiç dağıtmaz.
Getir buraya istersen.
Arkadaşlar şimdi yerleştiriyoruz.
Hı hı. Dur saçını düzeltelim.
Şimdi yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Hı, yerleştir bakalım.
Arkadaşlar şimdi onu
Evet. Onu oraya takmamız çok zor değil mi? Kolyesini takabilirsin ama. Bakalım duracak mı Defne kolyesi? Aa, durmadı.
aha, aynı değil mi? Şimdi böyle koyabiliriz. Bak.
<laughs> Elsa'ya bak.
Anne. Anne ya niye yaptın? Arkadaşlar annem düşürdü. Onu zorla takmıştım. Sakın bir daha da koyma.
Peki.
Sakın koyma Elsa bir daha. Şimdi yerleştiriyoruz.
Evet, bence de artık yerleştirelim. Şu elbise çıksın buradan. Evet. Bir sürü elbiselerim var.
Elsa.
Bunların hepsini yerleştirmen gerekiyor.
Elsa senin şeyini şöyle dizeceğim.
Hani bunun ayakkabıları yok Defne.
Dur ayakkabılarını birazdan getireceğim.
Hadi getir bakalım.
Şimdi tadam. Var.
Merhaba, ben bir ayakkabı alacaktım. Kıyafetime uygun ayakkabınız var mı acaba?
Pink. Bakın. Olur.
Deneyebilir miyim acaba? Ayağımı giydirebilir misiniz? Şöyle oturayım. Hadi bakalım, denetin.
Ne yapıyorsunuz ya? Çok artsınız.
Yavaş, ayağımı kıracaksınız lütfen. Aa!
Durun ya, oldu.
Bakayım. Wow, çok güzel.
İşte bu olur mu?
Barbie'nin ayakkabısına benziyor. Evet bu olur. Evet ama teki nerede? Öbür ayağıma da giydirmeniz gerekiyor. Evet, bakar mısınız ayakkabılarıma?
Ben gördüm.
Arkadaşlar harika ama arkasını giydirememişsiniz ayağımın. Arkası dışarıda kalmış.
Bakayım. Bakayım.
Bakın arkası dışarıda. Dur bakayım ben şöyle bir basayım birazcık. Birazcık olacak, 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 olacak. Oh, olmuyor. Heh, oldu. Sanırım topuğumu kırdım.
<laughs>
Heh, bakın şimdi olmuş.
Şimdi öbür tekini buldum.
Evet, öbür tekini de giydiniz lütfen. Çünkü akşam partiye gideceğim. Tek ayaklı olmaz.
Ayağımız.
Evet, sizi bekliyorum hanımefendi. Giydirir misiniz ayakkabımı? Lütfen.
Anneni böyle mi giyiniyordu?
Evet, öyle giydir bakalım.
Böyle mi?
Ters mi giydirdiniz?
Evet.
Defne Hanım lütfen ters giydirdiniz. Verin bakayım.
Oldu.
Üf, nasıl bir mağazacı? Hiç beğenmedim. Ayağımı resmen acıttı. Neyse. Neyse ki giydirmiş.
Bye, iyi günler.
Pardon, fiyatı nedir bunun?
11. 11.
Bir dakika bakayım var mı yanımda? Şurada.
Aa, bakın bir şey söyleyeceğim. Bakın Elis.
Merhaba, buyurun. Alır mısınız parasını lütfen? Ben gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederiz.
Üstünüzde kedi var.
Evet, ben kedileri çok severim.
Ben seviyorum. Annem bana kedi almıyor.
Hadi güle güle. İyi günler.
Güle güle. Günler. Anne biz misafirlik. Tamam. Evet arkadaşlar, ben şu anda bebeklerime bırakayım. Uyuyacaklar. Şimdi arkadaşlar bay bay. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.